Sayın seyirciler, on binlerce kişi büyük şehirlerde siteler içerisinde yaşanıyor. Peki Covid on dokuza karşı sitelerde hangi önlemler alınıyor ve çalışanlar hangi tedbirleri hayata geçiriyor? Şimdi bu soruların yanıtına bakalım.
Büyük şehirlerde on binlerce kişi sitelerde yaşıyor. Sitelerde görevli personeller de koronavirüse karşı yoğun bir mesai içinde.
Site kat malikleri kurulları çalışmasaydı çöpler, hijyen sorunları, salgın problemlerinin hızının artması ve altmış beş yaş üstü kat maliklerimize bu hizmetler ulaşamayacaktı. Ve birçok sonuçlar konutlarımızda, yaşam alanlarımızda meydana gelecekti.
Covid on dokuzla mücadele kapsamında özellikle toplu yaşam alanları, siteler gibi noktalarda özel önlemler alınabiliyor. Site yönetimi sitenin daha hijyenik olması adına bazı zamanlar sitenin içerisini dezenfekte ediyor. Aynı zamanda site içerisinde çalışan güvenlik personelleri de çalıştıkları saat boyunca maskelerini eksik etmiyor.
Birçok sitede apartman görevlilerinin işlerinin başındayken maske takmaları zorunlu. Bahçıvanlardan güvenlik görevlilerine kadar çalışanların tamamı sosyal mesafe kurallarına dikkat ediyor. Özellikle büyük sitelerde görev yapan çalışanların sokağa çıkma kısıtlamalarında görev sorumlulukları daha da artıyor.
Böyle bir projede girişlerimizin kontrol altına alınması için sokağa çıkma yasağında dört gün boyunca hizmet personellerimiz, güvenlik personellerimiz, temizlik personellerimiz, peyzaj personellerimiz ve en önemlisi teknik personellerimizin çalışması lazım.
Türkiye genelinde sitelerde çalışan görevlilerin sayısı dokuz yüz bini geçiyor. Sitelerde çalışanların mesailerine başlamadan önce de ateşleri ölçülüyor.